Merhaba dostlar, bugün sizlerle reef coin'i inceleyeceğiz. Polkadot destekli, sağlam yatırımlar alan ve fiyatlanma potansiyeli olan bu coin'i hem teknik hem temel analizleriyle inceleyelim dostlar. Katılımcılarımıza özel bugün bir anket başlatacağım. Ankete yazılan ve en çok istenen iki adet coin'i sizler için, katılımcılarım için inceleyeceğim dostlar. Anketi bugün başlatıyorum. Tüm katılımcılarımızı ankete katılmaya davet ediyorum dostlar. Reef Coin'i dün katılımcılarımıza özel paylaştık arkadaşlar. Videoyu çekmeden önce dün paylaştığımızı ve bugünkü fiyatlarını bir kontrol ederiz. Katılımcılarımıza özel videodan önce paylaşıldı. Siz de bu ve bu tarz ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılım butonu ile kanalımıza destek olabilirsiniz. Ayrıca canlı yayınlarımız da çok yakında başlayacak arkadaşlar. Şimdi CoinMarketCap'e bir göz atalım. Market Cap değerimiz bir trilyon yedi yüz elli milyar dolar. B T C dominansı ise yüzde altmış ikilere yakın bir seviyede seyrediyor arkadaşlar. Bitcoin'in şu andaki güncel fiyatı elli sekiz bin üç yüz dolar. Dünden bugüne neredeyse market cap'imizde elli milyar dolarlık bir eksilme yaşandı. İnişler çıkışlar normaldir. Dün sizler için Bitcoin'in teknik analizini TradingView hesabımda paylaşmıştım. TradingView hesabımda takip edebilirsiniz arkadaşlar. Reef Coin'i açtığımızda doksan altıncı sırada yer aldığını görebiliyoruz. Şu anki güncel fiyatı ise sıfır nokta sıfır elli beş dolarlarda. Market cap değerimiz altı yüz on sekiz milyon. yirmi dört saatlik hacmi ise üç yüz elli milyon dolar. Reef'in dolaşımı ise on bir milyar iki yüz altmış sekiz milyon Reef. Total supply'si ise on altı milyara yakın. Hashtaglerine baktığımızda DeFi projesi olduğunu görebiliyoruz. Polkadot destekli de olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Dot'un ekosistemiyle oluşturulmuş bir coin'dir. Hemen bir grafiğine bakalım. Daha sonra teknik analiz grafiğini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Yeni bir proje. iki bin yirmi birin başında çıkmış ve fiyatlanmasını henüz yapmamış. Sıralama olarak çok iyi arkadaşlar. doksan altıncı sırada ilk yüzün içerisinde ve fiyatlanma potansiyeli yüksek bir coin ve fiyatlanmayı henüz yapamamış. Şimdi teknik analizini incelerken grafiğine çok daha detaylı bakacağız bunun. Hemen marketlerine bakalım. Hangi marketlerde yer alıyor? Binance'da, Huobi Global'de, F T X'te, Poloniex'te, Gate nokta i o'da güzel ve hacimli borsalarda yer alıyor dostlar. Herhangi bir hacim veya bir FOMO gelirse çok yüksek fiyatlayabilecek potansiyele sahip borsalar. Ratings puanına bakalım. Oluşmamış olabilir henüz yeni proje olduğu için. Evet, oluşmamış olduğunu görüyoruz. E T H noktasını arkadaşlar bugün yapmış. Yani sıfır nokta sıfır elli sekiz, henüz yeni bir proje dediğim gibi iki bin yirmi birin başında çıkmış. Tam olarak fiyatlanmamış bir coin arkadaşlar. Şimdi bunun temel analizini bir yapalım. Bakalım Reef neymiş, ne, ne değilmiş. Ondan sonra teknik analizine geçelim hep birlikte. Hemen internet sitelerini kontrol etmekle başlayalım arkadaşlar. İnternet sitelerine tıklıyoruz. Bir DeFi projesi olduğunu zaten görebiliyoruz. Buradan yol haritalarını, white paper'larını, Okuyabilirsiniz arkadaşlar. Projenin detaylarına inebilirsiniz. Şimdi ben o kadar detaya inmeyeceğim ama sizlerin okumasını tavsiye ederim. Bütün detayları. Polkadot tarafından desteklenmektedir yazısını buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Ve yatırımcılarını görebiliyoruz. Ekosistemi anlatan bazı görseller mevcut ve projenin amacını anlatan kısa yazılar mevcut arkadaşlar. Tekrardan Polkadot hakkında küçük bir yazı eklemişler buraya. Polkadot'un onları desteklediğine dair ve yol haritalarını buradan görebiliyoruz. Yol haritalarını da kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Soru cevap kısmı buradan okumak istediğiniz bir şey varsa okuyabilirsiniz. Blog kısımlarını ve haberler kısımlarını, gelişmeleri takip edebilirsiniz. Şimdi hemen Google'dan bir haber var mı diye bakalım. Herhangi bir yazılmış daha önceden bir haber var mı diye kontrol ediyoruz ve bir yatırım almış yakın zamanda, iki gün önce yazılmış arkadaşlar. Alameda Research tarafından yirmi milyon dolarlık reef yatırımı yapmış. Tıklayarak haberin detaylarına ve içeriklerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Siz de bu tarz araştırmaları yapabilirsiniz. Güzel bir yatırım. Reef için olumlu bir adım. Şimdi daha fazla haberine bakalım. Herhangi bir olayı var mı? Herhangi bir güncellemesi ve geliştirmesi var mı? Bunları kontrol edelim arkadaşlar. Hemen CoinMarketCap'a giriş yapıyoruz. Burada coin arama kısmına Reef yazıyoruz arkadaşlar. Reef Finance çıkıyor zaten. Tıklıyoruz ve Reef Finance ile ilgili haberler, geliştirmeler önümüze gelmiş oldu. Ayın otuz birinden gördüğünüz gibi arkadaşlar birçok güncellemesi ve geliştirmesi var. Ayın otuz birinde. Yani Mart'ın otuz birinde arkadaşlar. Ondan sonra da geliştirmeleri ve güncellemeleri yıl sonuna kadar devam ediyor. Gördüğünüz gibi iki sayfa boyunca devam ediyor arkadaşlar. Yıl sonuna kadar. Bunların hepsini teker teker okuyup araştırabilirsiniz. Ne olduklarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi güzel, olumlu güncellemeler. Reef'i fiyatlayabilecek güncellemeler. Bu kadar güncellemenin ol- olması ekibin bu coin'i boş bırakmadığı anlamına gelir ve güzel yerlere taşıyabilirler. Proje hakkında sizlere kısa bir detay vereyim. Projenin tam olarak anlaşılabilmesi için. Bir DeFi projesi arkadaşlar ve bütün DeFi projelerini tek bir platformda birleştirmek isteyen, bunu amaçlayan bir coin projesidir bu arkadaşlar. Reef projesi. İnternet sitelerinden ekiplerine bakabilirsiniz, yatırımcılarına bakabilirsiniz, sponsorlarına bakabilirsiniz. Sağlam bir proje izlenimi verip sağlam adımlarda atıyorlar arkadaşlar. Yani gördüğünüz güncellemeler, haberler ve aldıkları yatırımlar bu coin'in iyi yerlere geleceğini bizlere işaret ediyor. Hemen Binance'daki grafiğine bakalım arkadaşlar. Ondan sonra teknik analizli incelemesine geçeceğiz. Binance'ı açtığımızda Binance'da ilk fiyatlandığında otuz centlere kadar çıktığını ve pump yediğini görebiliyoruz arkadaşlar. İlk bir günde. Ondan sonraki gün tabii ki normal seviyelerine geri gelmiş ve geri inmiş arkadaşlar. Yani otuz centten iki sente inmiş ve sonra iki sent dört sent arası sürekli gitmiş gelmiş.
dört sent, iki sent, üç sent hep bu şekilde gitmiş gelmiş arkadaşlar. Yaklaşık iki bin yirmi birin başında diyelim biz buna. Yani iki bin yirmi Aralık yirmi dokuzunda listelenmiş ve bugüne kadar hep iki sent, dört sent, üç sent bu civarlar gitmiş gelmiş. Hep akümüle olmuş. Fiyatlanma potansiyeli yüksek olan coinler arasında görüyorum ben bunu. Bir yerden sonra o zıplama hareketini illaki göreceğiz diye düşünüyorum ben. Şimdi teknik analizle incelemesine geçelim hemen. Teknik analizini açtığımızda arkadaşlar, dün katılımcılarım için paylaştığımda sıfır nokta sıfır kırk yedi kırk sekiz civarlarındaydı. Hemen bakalım. Yani sadece bir gecede yüzde yirmi ikilik, yüzde yirmi üçlük bir kar var arkadaşlar. Sizler de daha önceden bu tarz coinlerden haberdar olmak istiyorsanız katıl, katıl butonu ile katılabilirsiniz. Potansiyel gördüklerimi sizlere daha önceden söyleyeceğim. Sizler de bu coinleri detaylı bir şekilde videoyu ben çekmeden önce araştıracaksınız. Bakacaksınız arkadaşlar. İşlem hacmimizin son zamanlarda yükseldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. R S I'miz ise şu anda tepe çizgimize değip iniyor, değip iniyor, o şekilde gitmiş gelmiş. Önümüzdeki direnç noktamız sıfır nokta sıfır elli beş arkadaşlar. Burası bizim direnç noktamız. Destek noktamız ise sıfır nokta sıfır beş, sıfır nokta sıfır kırk beş beş yüz ve sıfır nokta sıfır kırk iki. En alt desteğimizi sıfır nokta sıfır kırk iki olarak belirledim. Buraya düşmemesini umut ediyorum. İlk hedefimiz sıfır nokta sıfır elli beş direncini kırıp üzerinde tutunabilmesi veya hızlı bir şekilde yukarı atabilmesi kendini arkadaşlar. Eğer yukarı yönlü bir hareket sergilerse hedefi ne olur? Hemen ona bir bakalım. Bakıyoruz arkadaşlar, hedeflerimiz neresi? Hedeflerimiz sıfır altmış ve sıfır yetmiş. Bu hedeflerimizi hemen çizelim. Hemen buraları direnç olarak işaretliyoruz. Yani mavi yapıyoruz. İlk olarak sıfır nokta sıfır elli beşi kırıp sıfır nokta sıfır altmışı gelmesi, sıfır nokta sıfır altmışı da kırarsa hedefimiz sıfır nokta sıfır yetmiş olarak şu an için belirledik arkadaşlar. Bu hedeflere de ulaşırsa ondan sonra tekrardan bir analiz yaparız bu coin için. Eğer herhangi bir olumlu haber, ki zaten ayın otuz birinde gördüğünüz gibi oldukça önemli haberleri var. Bu haberler iyi fiyatlandırabilir bu, bu tarz coinleri. Bu tarz bir fiyatlamayı yaşayabilirsek bu hedefleri çok hızlı şekilde geçecektir zaten arkadaşlar. Yani temel analizin etkisi teknik grafik dinlemez arkadaşlar. Deler geçer. Bu ve bu tarz coinleri nereden alacağını bilmeyen arkadaşlar için aşağıya Binance borsasının referans linkini bırakıyorum arkadaşlar. Hem açıklamalar hem de yorumlar kısmında Binance borsasının referans linki olacak. Bu referans linki ile kayıt olmanız durumunda alım ve satım işlemlerinizde ömür boyu komisyon indiriminden yararlanabilirsiniz. Çizmiş olduğum bu grafiği sizler için TradingView hesabımda canlı olarak yayınlıyorum dostlar. Sizler de TradingView hesabımda bu grafiği takip edebilirsiniz. Destek ve dirençlerini, yön hareketlerini kontrol edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.